Kızlarım İlkim, Hayal, abim Cihan, Zeynep Hanım. Konuştuk ya, anneniz iyi olana kadar sizinle ilgilenecek.
Dadı gibi mi?
Biz artık bebek değiliz.
Biliyorum ama Nefise her şeye yetişemiyor. Yeni rutinimiz oturana kadar.
Yeni bir rutine falan ihtiyacımız yok. Annem iyileşecek ve geri dönecek.
Merhaba kızlar. Zeynep ben. Kardeşim Kader. Ve bana Zeynep Hanım demenize hiç gerek yok. Zeynep abla gayet iyi.
Annem insanlara abla veya teyze denmesinden nefret eder.
Çok varoş.
Ben de memnun oldum.
Şunu imzala.
Ne bu?
Bu aileye dair bildiklerini kimseye anlatmayacağına dair sözleşme.
Kimseye bir şey anlatmayacağım dedim ya. İmzaya gerek yok.
İmzala. Odanız üst katta, sonda soldaki oda.
Tamam, iyi akşamlar. Bir dakika.
Bir şey mi diyecektin? Abim her şeyi biliyor, rahat konuşabilirsin.
Tamam. Kader'in giyecek bir şey yok da kızların eski bir pijaması falan varsa giydireyim.
Bu gece idare etsin. Yarın hallederim.
Delirdin mi sen? Berrak'ın çocuğunu bu eve nasıl sokarsın?
Babasını bulana kadar mecburum. Otelde kalamaz. Polis girerse işin içine işler iyice karışır.
Babam bu varoşu nereden bulmuş ya? Hayal sana diyorum.
Beni rahat bırak.